T V sekiz Haber Merkezi'nden iyi günler. Saat on üç. Türkiye ve dünya gündeminde öne çıkan gelişmelerle karşınızdayız. Üniversitelerde türbana izin veren düzenlemeye tepki gösteren kadınların dünkü Anıtkabir çıkarmasının yankıları sürüyor. Yürüyüşe destek verenler olduğu gibi karşı çıkanlar da var. Eski Meclis Başkanı Bülent Arınç, organizasyonu düzenleyenleri darbe çığırtkanlığı yapmakla suçladı.
İkinci ayın ikisi saat iki. Laik Cumhuriyet için Anıtkabir'deyiz sloganına kulak veren yüz yirmi altı bin kişi Atanın manevi huzurunda buluştu. Anıtkabir, Türk bayrakları ve Atatürk posterleriyle donatıldı. altmış sivil toplum kuruluşunun bir araya getirdiği on binler türbanın üniversitelerde serbest bırakılması girişimini Ata'ya şikayet etti. Anıtkabir'deki gövde gösterisi eski Meclis Başkanı ve Adalet Kalkınma Partisi Manisa Milletvekili Bülent Arınç'ın uzun süredir devam eden suskunluğunu da bozdu.
Anıtkabir'e gitmek ne zaman da benim imtiyaz oldu? Bu cumhuriyetin kurucusunu ziyaret etmek yetmiş milyonun hakkıdır. Nefret topluyorsunuz. Millet size takacağı sıfatı çok iyi bilir. Bu kadar nefret de size az bile.
Partisinin Manisa Gençlik Kolları toplantısında konuşan Arınç, Anıtkabir ziyaretini organize eden zihniyetin darbe çığırtkanlığı yaptığını öne sürdü.
Bu milletten hayır yok kardeşim. Bize yeni bir ahali mi lazım diyorlar yoksa? Bu gericiliktir. AK Parti'nin yaptığı, M H P'nin yaptığı ilericiliktir. Bu zihniyet gerici bir zihniyet. Hala millete beden medet ummak, seçimden, siyasetten, sandıktan ümidini kesmek, tek parti özlemi çekenler gerici zihniyetin ürünleridir. Türk ordusu ilerici bir güçtür. Bu gericilikle verecek bir ordu değildir.
Kadınlar, türban düzenlenmesinin Meclis Genel Kurulu'nda ikinci tur oylamasının yapılacağı cumartesi günü de ikinci kez Anıtkabir'de buluşacak.
A K P, üniversitelerde türbanlı öğrencilere ders vermem diyen öğretim üyelerine kapıyı gösterdi. Genel Başkan Yardımcısı Dengir Mir Mehmet Fırat, öğretim üyelerinden yaşı gelenlerin emekli olmalarını ya da istifa etmelerini istedi.
Başörtüsüyle onlar sokmaya kalkarlarsa biz derslere girmeyeceğiz. Buyursunlar, geçirsinler.
Öğrencimi uyarırım ve hakikaten inat ederse girmeyeceğim. Ben de girmeyeceğim.
Sınıfımızda böyle kara çarşaflı peçeli insanlarla ders vermek herhalde iyi bir şey değildir.
Öğretim üyelerinin bu çıkışı A K P'yi kızdırdı. A K P Genel Başkan Yardımcısı Dengir Mir Mehmet Fırat, türbanlı öğrencilere ders vermek istemeyen öğretim üyelerine kapıyı gösterdi. Fırat, bu hakka sahiptirler. Kendi taleplerine bağlı yaşları gelmişse emekliliklerini isteyebilirler.
Her hareket ve kararlarının
Bunun haricinde de istifa diye bir müessese vardır diye konuştu.
olmazsa olmazlarındandır. Ayrıca millet adına hareket eden
Eski Meclis Başkanı ve A K P Manisa Milletvekili Bülent Arınç ise rektörleri anayasayı çiğnemekle suçladı.
Ben bu kanuna uymam diyen bir rektör, anayasayı çiğneyen bir insan demektir. Ben bu kanun çıktıktan sonra başörtülü bir öğrenciye iyi not veremem diyen bir rektör, çağ dışında kalmış bir rektör. Bu ayrımcılığı nasıl yapabileceksin? Senin bu sözüne karşı alkış tutanlar varsa onlara bin defa yuh olsun.